Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım selamet.
<laughs>
Pişir Anneanne kanalına hoş geldiniz.
Sen de.
Pişir Anneanne mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorduk? Çökertme kebabı. Kızlarımla da bugün çökertme kebabı.
Anneannem bana yapmıştı. Dez yedi mi onu?
Deniz'i bilmiyorum.
Dez evde değildi galiba. Çok lezzetli oluyor.
Evet.
Ben neredeydim bakayım?
Den
Voleybol kursundaydın galiba.
ben ser... Şimdi etimiz vardı burada. Yarım kilo. Onu ince ince doğramamız lazım etlerimizi. Bu şekilde doğrayalım.
Benim gözler gidiyor.
Tadı bile çok güzel. Üstünün de et olduğunu hayal etsene patatesi.
Anam benim gözler gidiyor.
Tabii et de buzdolabından çıktığı için biraz şey sert. Daha buzu tam çözülmemiş. Bu şekilde ince ince doğrayalım. Bunu istediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz aslında.
Deniz, bu ne?
Üç diş sarımsak.
<laughs>
Bu?
Bir çay kaşığı karabiber.
Karabiber. Bir çay kaşığı mı? Bu?
Evet. Bir çay kaşığı kekik.
Aferin. Bu?
İki, iki yemek kaşığı salça.
Hayır. Bir biber salçası, bir domates yağı.
Karışık domates, biber karışık.
Tamam. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası.
Biraz ondan, biraz ondan. Yemek, yemek değil.
Tatlı.
Tatlı.
Tatlı kaşığı.
Karıştırdım.
Evet.
Hadi.
Bu ne?
Zeytinyağı.
Zeytinyağımız var, domates sosumuz var, bir tane soğanımız var.
Domates sosu. Süt.
Süt.
Yarım çay. Yarım.
Yarım çay bardağından biraz fazla süt.
Evet.
Rende.
Rende.
Etimiz de kuzu eti bu arada. Dana etinden de oluyor tabii.
Kan var bunda.
Önceki yaptığımda dana etiyle yaptım değil mi Ada, geçen yaptığımda?
Galiba.
Adanın çok beğendi, çok sevdi kızım. Bugün de evde bu et vardı, bundan yaptım.
Ben ne bileyim seni.
O dana etiydi. Yapalım dedik.
Bu da bir tam soğan. Sarımsak diyordum. Ama her şeyi kıvamına kadar nasıl bildim?
Etimiz ince ince.
İki tatlı kaşığı gibi, bir çay kaşığı gibi.
Aferin kızıma. Artık öğreniyor.
Bir tek şey bilemedi şunu. Bu da yeni bulaşık makinemiz. Eskisi Profilo'ydu. yirmi, yirmi beş yılda
yirmi beş bin, yirmi beş yıl dayanmış.
<laughs> Gittiler aynı marka değil mi?
yirmi beş bin diyordu.
O da önceki de aynıydı.
Ey, profilodan alıyor.
Nereden geliyorsa video gelir.
Video çok izlenince video gelirlerinden alıyoruz bunları.
Ee?
Şaka şaka.
<laughs>
Gerçekten
Zaten önceden de alacaktı.
Evet. Şimdi etimizi doğradım. Güzelce onu tahtamıza alalım. Şimdi bir tane soğanımız var.
Uy. Anneanne adayı mı bıçaklayacaksın? Bu nasıl bıçak ay?
<laughs> Soğanımızı rendeleyip sadece suyunu kullanacağım soğanın. Gözünüze dikkat edin.
Allah.
Acıyabilir.
Evet. Gözüme soğan sıçradı.
Evet. <laughs> Kaçtılar hepsi de.
Aday. Sığınağımızdan çıkıyoruz. Deprem bitti.
Evet, soğanımızı sadece suyunu sıkıyor. Üf, gözüm Hı?
Ama bu biraz. Ya da aşağı.
Evet, gözüm acıdı.
Aşağıda.
Rendeleyince, rendeleyince de daha çok acısı çıkıyor, ben diyeyim size.
Deprem yine başladı.
Tamam. Bunu bir alayım. Elimi yıkayayım. Acısı gitsin. Gözüm çok acıdı.
Al.
Şimdi kekiğimizi ekliyorum. Baharatlar da kendi zevkinize göre istediğinizi ekleyebilirsiniz.
Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik.
Biraz tuz ekleyelim. Az bir şey.
Yine bir çay kaşığı. Ama bu tatlı kaşığından azıcık daha küçük olduğu için
Sütünü ekliyor. Evet. Biraz da sıvı yağ
İçini göster kabın.
yarısını.
ekleyeyim. Az bir şey.
Sıvı yağ ekledim. Kabın içini göster.
Zeytinyağı.
Salçalarımızı ekleyelim.
Onlar eklenmiyor. Onlar sosuna.
Bekle, bekle, bekle.
Ya.
Deniz, onlar sosunu için.
Anneanne.
Sakin dursana ya.
Sen geçen yemek yaptığında ben o salçayı yiyordum. Sen evde başka kalmamış diyordun. Hani kalmış, yiyeceğim ben onları.
<laughs> Ama yiyorsun hepsini. <laughs> Ben sana öyle dedim. Güzelce sosuyla iki saat beklemesi gerekiyor.
Ve kan var.
Beklerse güzel olur. Akşamdan yapın, dolaba koyun.
Ette kan var.
Daha güzel oluyor. Daha çabuk pişmesini sağlıyor. Süt. Sosunu yaptım etimizin. iki saat dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi patatesini hazırlıyorum.
İki saat.
Evet, fazla dinlense güzel olur. Patateslerini doğrayacağım.
Ya karabiber kokladı. Patateslerimizi suya...
Soydum, suyun içine bıraktım. Hemen nişastası gider.
Suda ne kadar kaldı?
Bir saat falan oluyor, beklettim de suyu. Böyle ince ince doğrayalım. Gayet ince olacak patatesimiz. Bak, suda bekleyen patates sert. Değil mi?
Neden sert oluyor?
Tabii suda bekledikçe biraz daha serterir patates. Daha güzel olur. Nişastası gidiyor patatesin. Şimdi doğradıktan sonra da suda bekleyecek.
Doğradıktan sonra yine mi suya koyuyor?
Evet.
Ne gerek var ya su su su? Yine de suya.
Böyle kıtır kıtır olur şiştiğin zaman, kızarttığın zaman.
He. He.
Nişastası gidiyor.
He.
Patates.
İn, çok ince olması lazım. Bu şekilde.
Aa, bir de çubuk mu yapacağız?
Bunu tahta da iyi Kemal.
Bir de böyle ince ince çizgi çizgi kesiyor.
Evet, çok ince doğramamız lazım. Gördün mü? Bu şekilde doğramamız lazım.
Elin kesilecek.
Ver onları sen.
Gördün mü?
Suya koyayım mı bunları?
Koy suyun içine at.
Ben de atayım ya.
Adı öyle değil.
Pat pat.
Öyle değil. Ama
Üzerinize sıcak. Bu şekil ince ince
Ay karabiber kokladım bunu.
erişte keser gibi.
Kötü oldu.
canım erişte çekti.
Evet. Hı, tamam.
Tamam dur, onları ben bir alayım buraya.
Elini keserim.
Şimdi hapşıracağım ya.
Dikkat et kızım bıçağı.
Ada hayır Ada. Doğru düzgün.
Kime bak. Anneanne.
Anneanne.
Bak. Ben.
Tamam. Patateslerimizi ince ince doğradık.
Sen asıl benimkini gördün mü? Bu kolumda değil ama.
Doğrayalım. Tekrar az kaldı patatesimiz.
Benim ayağımın altında bir tane kocaman.
Kızlar sabırsızlanıyor. Bu şekilde.
Kolum kulağımda da var.
Tamam, suyun içine bırak. Suyun içinde biraz beklesin patateslerimiz.
Patatesler doğra.
Nişastasını salsın.
İki saat ara veriyoruz etimiz için.
Etimiz de bekle.
Patates.
Pişirmek için etimizi.
Patates de bekleyecek. Etler de. Sosunda.
Hadi Ada çek elini. E Ada'nın eline dökeceğim.
Tamam.
Aa, dedi.
Patateslerimizi güzelce suda bekledi. Yıkadım. Süzgece koydum. Şimdi
Etler dinlendi mi?
havlu üstüne alayım. Suyunu iyice çeksin. Kıtır olması için suyunu çekmesi lazım.
Ha?
Yağımızı da ocağımıza koydum.
Tadayım mı?
Isınıyor bu arada.
Hayır, çiğ ya.
Yağda.
Gözüm acıdı, ben aşağı iniyorum.
Git elin biraz sen dinlen.
Şuradan havlu şeyden ver de Deniz. Suyunu alayım kızım. Havlu kağıttan ver.
Hadi Ada.
Bezin üzerine de koyabilirsiniz. Böyle havlu kağıdından da alabilirsiniz. Suyunu iyice almamız lazım. Sulu olmasın. Yoksa kıtır olmaz.
Deniz nerede?
Şimdi bu burada suyunu çeke dursun. Yağ ısınacağını etlerimize tavaya atacağım. Tavamız ısınmış. iki saat sosunda beklettik etimizi. Şimdi ısınmış tavamıza bırakıyorum etlerimizi. Güzelce bu ara sıra kavur, karıştırarak kavrulacak. Patatesimiz kızaracağını. Bu bu yanda kavrulsun, patatesimiz kızarsın. Sosunu yapacağım. Tamam. Yağımız ısındı, kontrol ediyor. Çok güzel ısınmışlar. Patateslerimizi içine atıyorum.
Kızarmaya bıraktım. Etimiz de sulandı bu arada. Bir yandan kavruluyor. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir alayım. Sosumuzu hazırlıyorum. Sos için biraz zeytinyağı ekliyorum. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Biraz biber, biraz domates salçam vardı. Onu koyayım. Güzel kavrulduktan sonra domates sosu vardı. Ben kıştan hazırladığım domates konservem vardı. Ondan yapıyorum. Bunu şimdi ocağımıza bunu da alayım bir yandan. Hazır olsun. Sosu sıcak olacak. Üzerine sıcak dökülecek. Domates salçamız güzelce kavrulduktan sonra domates sosumuzu ekleyeceğiz. Sarımsağımız var. Sarımsağı ister yoğurduna ekleyin, ister sosuna ekleyin. Nasıl arzu ederseniz. Bir yandan da etimiz kavruluyor. Salçamız güzelce kavruldu. Şimdi domatesimizi ekliyorum. Domates sosumuzu. O da güzelce kavrulsun. Sosumuz da hazır olsun bu arada. Etimizi de arada bir karıştıralım. Kavrulmaya devam ediyor. Patateslerimiz de burada kızarıyor. Az kaldı. Sosumuza biraz tuz ekliyorum. Baharat da ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız acı yapabilirsiniz. Biraz karabiber, biraz kekik. Yani ne seviyorsanız kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Acılı da güzel olur ama çocuklar istemiyor bizim. Kızardı patateslerimiz.
Çok acıktım ya ayağa kalkınca birden.
Ben görmeyeceğim, acıkıyorum gördükçe.
Ay.
Ha, acıkıyormuş. Patateslerimiz de güzel kızarması lazım. Kıtır olması için. Sabırsızlanıyoruz da. Patateslerimiz de güzelce yağımızdan alalım. İkinci patatesimizi atalım. Etlerimiz de kavruluyor. Sosumuz da hazır. Adahan'ın. Çocuklar da çok acıktı tabii bu arada. Dört gözle bekliyorlar. Oyuna daldılar. Erkenden gelmediler. <laughs> Tabii <laughs> acıktılar. Hava güzel olduğu için. Öbür patateslerimi de atayım. Sosumuz da tamam. Sosumuz da hazır oldu. Etimiz de kavruldu. Sosumuz da güzel oldu. Sosunuzun içine istediğinizi ekleyebilirsiniz. Biraz karabiber, acı pul biber, kekik.
Sosun altını kapatayım. Sıcak olacak. Son patateslerimizi de alalım ocağımızda. Sunumumuzu yapalım kızlar. Yemeğe hazır. Ada Hanım. <laughs> Patatesleriniz çok güzel olmuş, kıtır kıtır. Kızlar.
E, tavuğu ayrı patates ayrı yiyeceksek bu çok kolay bir
Dur bakayım pat.
Hmm,
şey.
Dur al, alta patatesini koyuyor.
kıtır kıtır. Bu sadece patates de yenir. Anneannem sadece yaptığında bu kadar kıtır olmuyor.
Böyle iri doğruyorum da ondan. Onu kaç saat beklettim suda.
Sabah bana sabah bana yaptığında bu kadar kıtır olmadı.
Yeter. Birini yoğurtlu yapacağım. Ada Hanım yoğurtlu yemediği için.
Ben sevmiyorum ya.
Evet, maalesef birini de yoğurtsuz yapıyorum Ada için.
Ne var?
Sarımsaklı yoğurdumuz vardı. Süzme yoğurt.
Aa, tabakta kalmış biraz.
Bunu yoğurtlu yapalım.
Çok lezzetli ya.
Bu şekilde. Şimdi et sosumuzu alayım.
Nereye geldin ya?
Çek, sihirbazlık yaptım.
Biraz sostan ekliyor yoğurdumuzun üzerine.
E tavuğu ayrı yiyeceksek ne tadı var? <gasps> Ben bunu biliyorum, bu çok güzel.
Biliyorsunuz yaptığım şey ya.
Baksana da kıtırlığına.
Unutuyorsunuz siz de hemen. Etimizi de alalım.
Evet.
Çıtır.
Çekil, elini yakar.
Bunu aşırı sevmiştim ama kursum olduğu için yarısını yerim.
Evet, kursun olduğu için etimizi de üzerine koyalım.
Hayır, bu başka. Ben bunu yemedim.
Buna tereyağıyla isteyen arzusuna göre şey de olur. Üstüne pul biber, biraz tereyağı.
Bunu ilk defa yiyeceğim.
Adı ilk adını duyunca çökertme kebabı deyince ben böyle ekmekli bir şey falan sanmıştım.
Çok güzel olur. Ha. İstiyorsan böyle de koy. Bu Deniz senin. Yoğurtlu.
İlk defa yiyeceğim ben.
Adanın yoğurtlu yemediği için ona yoğurtsuz yapıyorum. Sosundan istiyor musun patatesin üzerine?
Az.
Tamam. Şöyle.
Çok lezzetli ya tabii.
Etini de boşaltayım.
Bana da bırak ya.
Ben akşam yemeği yemedim.
Sen hepsini sen. Ben de yemedim.
Bu sen makarna.
Sen yedin ya Deniz.
Adı onu öylesine yedim. Yemek olarak yemedim.
<laughs> Evet. Dur Deniz, ada sosundan da koyayım. Dur
Aa.
Üst, benimkinin üstüne...
bekle biraz.
Aa, fotoğraf
He.
Çok mu istiyor?
çekeceğiz daha, yeme Deniz yeme. Kadın emeği için bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı
Yeter yeter.
Ha, üzerine de maydanoz ekleyebilirsiniz.
unutmayın.
Şimdi ben bunu ilk defa yedim.
Yemeğe hazır, afiyet olsun. Sosunu istediğiniz kadar dökebilirsiniz.
Kebap, kebap, kebap like atmayı unutmayın.
Tekrar görüşmek. <laughs>
Ya da kebap, kebap atmayı unutmayın.
<laughs>
Bye bye.
Tekrar görüşmek üzere de. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyor.
Çok güzel.
Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyor.
Yeme, fotoğraf çekeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.